Cümleten selamünaleyküm krallar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft e, modern, gerçekten ama gerçekten modern evler serisine başlıyoruz.
Yani kısacası şehir.
Önceki aynen. E, yani e, arkadaşlar önceki şey seriyi unutun. Biz Minecraft'ı sildik falan, o git lan. Lan Ensar. <laughs> Ya, ya.
Hadi be.
<laughs> Koydum, ben koyamıyorum, F beş değil.
Tamam.
Gıcık oğlum koy.
Tam koyuyorum. Aa, gözükmedi. Bak oldu.
Allah Allah ya. Oh ve sonunda şunu yaptık ya, değil mi Ensar? Hadi eve mi başlıyoruz, belediye binasına mı?
Hangisi?
Bilmiyorum ki. <laughs> Bu arada arkadaşlar ben bir mod indirdim ama bu mod Ensar'da olmadığı için Ensar sadece dışarıyı yapacak.
Yola.
Yani bakın burada bir mod var. Küçükten tanıtayım bu modu. Zaten özel bir tanıtma videosunu çekeceğim.
<laughs>
<laughs> Şöyle küçükten bir tanıtayım en önemli şeyler. Mesela ee, şurada bir kılıç var. Çok önemli gerçekten. Gerçekten çok önemli. Koyayım şuraya. Gerçekten saplanıyor. Saplanıyor kalıyor. Mesela bir buraya bunu koyalım. Şunu da şuraya koyduk mu saplanıyormuş gibi çok güzel oluyor. Abi de kullanabiliyoruz lan.
Çok kullanabiliyorum.
Evet kullanabiliyoruz.
Evet aslında ben kullanıyorum.
Bak. Bak bak.
Üstüne basılı tut.
Kullan diyorum onu.
Evren boş ver, biz eve başlayalım.
Aynen. Arkadaş, arkadaşlar birazcık yapımını göstereceğiz.
Ay yola.
Sonra hemen hızlandırmaya geçeceğiz değil mi Ensar?
Yes o.
İlk önce yol mu yapacağız yoksa şey mi?
Tabii ki de yol.
Tamam.
Ben
Yol için bir malzeme yok değil mi bende? Dur ben direkt şöyle, şöyle mi? Yok böyle alayım ben direkt aynen. Böyle büyük ekran alayım da.
hemen bir dönüş yapıyoruz. Tamam. Şaka gibi. Şimdi olmadı.
Harbiden yol için bir malzeme yok arkadaşlar. Aha, bu çok güzel ha. Ben bunu çok seviyorum. Ensar. Ensar. Ya yeri kazıyıp yapacaktık bu yolu.
Tam öyle yaparız. Sıkıntı yok.
Hem ortası beyaz mı olur? Saf çocuğum benim.
Evet.
Aa doğru. Ben safmışım.
<laughs> Önceden de başladığımızda ben.
Ama bak bak. <laughs> Sonra ben.
<laughs>
Burada ne yapıyoruz? Üstüne mi oturuyoruz gene? Evet. Oho. <laughs> İkimiz de oturarak bulduk. Fakirler bunların üstüne oturuyor. <laughs>
Tamam hadi başlıyoruz.
Başla bakalım. Arkadaşlar dışarıdan ses geliyorsa üzgünüm.
Üzgünüz. Kötüyüz. Aa, aa, aa.
<laughs> Toprağımı alayım ben. Ne yapıyorsun toprağım? Beton cihazlarım.
Tamam. Ebrar sen yeri kaz, ben doldurayım.
Tamam ben kazacağım o zaman. Şimdi. Bak Ensar.
Bir, iki, üç. Tamam.
Randınır. Olmadı dur. Randınır.
<laughs> Çok hızlısın harbi.
Ay çok güzel. Randınır. Çok hızlıyım vallahi, mis gibiyim, harikayım, muhteşemim.
Hı. Çıksana.
Arkadaşlar yirmi beş abone olduk. Biz yirmi abone partisi yapalım derken yirmi beş abone olduk. Harbiden hızlı yükseldik ama. Çok hızlı yükseldik gerçekten, beş abone çok hızlı yükseldik. Arkadaşlar şaka yapıyorum. Zaten hızlı yükselemeyiz yani. Vallahi bir ayda beş abone. Gerçekten çok hızlı yükseliyoruz Ensar.
Hı hı. Dünyanın en yavaş gelişen kanalı.
Ne yavaş lan, öldürürüm seni.
Hı.
Allahu Ekber. Koy oğlum koy. Biraz hızlı ol. Biraz yenilikçi ol oğlum. Hızlı ol.
Şurada ben koydum da internetten gözükmeyebilir.
Aynen arkadaşlar internetimiz kötü.
Ebrar sen ne yapıyorsun?
Anam.
Ebrar ne yapıyorsun sen?
Ne yapıyorum?
Sen mi yaptın?
Ben beyaz koymuyorum ki.
Ha ben yaptım.
Saf çocuk, yemin ediyorum. Aha yanlış koydum.
Ebrar şu diğer kenarı biraz daha büyük. Küçük olan kenarı.
beş dakika olmuş lan video.
Yok artık.
Çok uzun oldu. Arkadaşlar biz o zaman Evet arkadaşlar, sonunda bitti. Biliyorum birazcık sorunlar yaşandı. Ee, işte.
Tele abi sen.
Ya <laughs> ya. Diyeceğim televizyon bu.
<laughs>
Koyamıyorum da. F beş nokta bir şey. Ha, ayarları göstereyim direkt şöyle. Şuradan video geliyorsunuz. Üçün ne arkan yapmak istiyorsunuz, ikinci falan önde falan, birinci şahıs öne geçiyor şöyle. İşte.
Onu biliyorlar herhalde.
Hı. Ee, bilmeyenler vardır. Ben önceden bilmiyordum. Anam ne oluyor lan? Bunlar birbirini mi öldürüyor? Orada lan manyaklar. Ha, e.
Buraya laptop yaptık.
<laughs> Laptop.
Laptop.
Buraya hol hol yaptık böyle.
Laptop. Hol. Hol.
<laughs> Hoy.
<laughs>
Şuraya asansör yaptık küçük bir tane. Şuraya bir tane e, televizyon yaptık. Yarım saat uğraştık bu televizyon için.
Arkadaşlar burası başkanın odası.
Evet. Oyun oynuyor başkan arkadaşlar. Şok şok şok. Minecraft. Minecraft belediye başkanı oyun oynuyordu. <laughs>
<laughs> Zaten adı Minecraft. Minecraft'ın içinde Minecraft.
Burada da böyle bir yer var arkadaşlar. Bu sandalyeyi Ensar niye böyle koydu ki?
Ne?
Konuşsunlar diye. Burada da oyun oynuyor. Hatta Fortnite oynuyor arkadaşlar. Daha fazla yaparız ama videodan sonra fazla zamanımız olmadığı için. Değil mi Ensar?
Pay.
Aynen. Pay, pay, pay mı?
Şunu bir düzelt.
Pay ne lan?
Pay <laughs> pay pay.
<laughs> Pay, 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 pay.
Pay pay.
Dur ben son bir kez bir şey deneyeceğim. Acaba o düşündüğüm şey olacak mı? Dın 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 dın. <laughs>
Yukarıda mısın? Ebrar bir de arkaya fark yapalım çocukların eğlenmesi için.
O değil. <laughs> Aynen.
Bunu kısa sürede yaparız aslında. Yapalım mı şimdi?
Şimdi yapamayız bence.
Aa, evet aslında.
Malzemeler var ama boş ver. Dur, laptop nerede? Laptop. Laptop neredesin laptop? Lap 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 lap. Bir şey diyeceğim. Şu masaya koyayım şöyle. Şu laptopu da şöyle koyayım masanın üzerine. Aa Ensar oldu. Ensar, Ensar, Ensar.
Hmm.
Oldu.
Hay aklımla bilin yaşayayım ya.
Uhu. <laughs>
İlk ben söyledim arkadaşlar yap yapımında da beni dinlemedi.
Ama arkadaşlar ben önceden böyle anam vuruyor. Heh, anam.
Dur ben de koyacağım, ben de ben de.
Uh, anam. Uh, anam.
Ben de koyacağım.
Burada burası küçük bir tane e, belediyenin küçük bir tane internet kafesi.
Ne? Laptop. Laptop.
Laptop kafe.
Lan.
Biraz uzak koyuyorum sandalyeleri ama gelip oynayanlar çeker.
Aa ben yanlış.
Ya çekil oğlum, oraya ben koymuştum. Sen niye geri yıktın ya?
Laptop bu laptop.
Oğlum çekil oradan.
Bak ben koydum.
Çekil. Küçük internet kafe. <laughs>
<laughs> Çok güzel oldu.
Dur dur süs yapayım ben şuraya süs. Mod da güzel modmuş ha.
Ama mouse yok.
Ensar'da mod yok ama arkadaşlar ona ben attığımda eşyalar gözükmese de o koyabiliyor.
İngilizcem var ya.
İngilizcesi var çocuğun.
Yakıyor.
<laughs> Uçuyor. Kanka yakmıyor, uçuyor.
<laughs>
Oo, çok güzel.
Bu bilgisayar.
Aa.
Aa, bilgisayarım gitti.
Dur dur.
Aha.
Çok güzel bir şey yapacağım Ensar.
Şimdi oldu.
Acayip güzel bir şey yapacağım. Dın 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 dın. Ensar. Ensar.
<laughs>
<laughs> Çok büyük cam ağacı.
Tamam hadi bu kadar yeter, sonlandıralım.
Kır, lan kıralım şunu, çok büyük bu.
Ya. Hadi bunlar da fakirler için yerde oynasınlar.
<laughs> Abi bana yerden iki saat açsana.
<laughs>
Lan nasıl kıracağız biz bunu? Herhalde üst kata çıkmamız gerekiyor Ensar. Yani çatıya.
Kırıl kırıl.
Mesela üstte misin? Ne ara gittin üstte?
Yok üstte değilim. Aa, üstte bu yolu vardı. Neresiydi orası?
Kanka onu kırdık ya biz.
Nerede?
Ha, lan! Neyse. Lan. Boşver, şurada bir tane kusur olsun, ne olacak? Arkadaşlar öndeki heykelleri belki görmüşsünüzdür. Güzel yaptık. Yani bence eşya moduyla modern evlerimiz daha güzel olacak.
Arkadaşlarımın videoyu bitirmeliyim.
Oha tiplere bak. Tiplere bak. Arkadaşlar bu arada bu modda böyle insanlar da var. Göstereyim hemen.
Ebra boş ver.
Ya iki dakika göstereyim.
Boş ver.
Ya oğlum iki dakika.
<laughs>
Bu ne, iki tane var. Aa, N P C baby ile N P C normal. Bakalım. N P C bebe. N P C... Aa, anne bu, anne kız. Anne kız. <laughs> Ne yapıyorsunuz? Tamam dur, şunları öldüreyim. Caniyim ben, katil olacağım. Ölün. Öl. Öl.
Aşağı gelemiyorum.
Ölmüyor, canı çok fazla bunun. <laughs> Kaçta bunun canı? Öl. Heh, sonunda öldü. Kız nerede kız? Kız kaçmış Ensar. Kız seni.
Umurumda bile değil.
Ensar, ah, oh, koşa bak, koşa.
Eee.
Koşa. Öl. Tamam. Ben kırıyorum yanlışlıkla. Öl, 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 öl. Ya boş ver, ölmesin ya. O, o da bu belediye başkanının çocuğu olsun.
Tamam hadi görüşürüz.
Belediye başkanının çocuğu gez burada. Görüşürüz.